Nevşehir Anadolu RTV olarak il genelindeki vefatları yayınlamaya devam ediyoruz. Gün içerisinde 5 kişi yaşamını kaybetti. Nevşehir Güzelyurt Mahallesi'nden Adalet Uçar Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Adalet Uçar'ın cenazesi gün içerisinde kılınan namazın ardından Taşlıbel Mezarlığı'nda toprağa verildi. Nevşehir 20 Temmuz Mahallesi'nden Mehmet Sabri Kurt Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Mehmet Sabri Kurt'un cenazesi bugün gün içerisinde kılınan namazın ardından Taşlıbel Mezarlığı'nda toprağa verildi. Nevşehir Mehmet Akif Ersoy Mahallesi'nden Dilara Katmakaya Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Dilara Katmakaya'nın cenazesi öğlen namazına mütakiben Hamdi Tüfekçi Camii'de kılınan namazın ardından toprağa verildi. Nevşehir Ürgüp ilçesi İbrahimpaşa Köyü halkından Belçika'da ikamet eden Ahmet Eren'in kızı Rüveyda Eren Ünal geçirdiği beyin kanaması sonucu Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhume Rüveyda Eren Ünal'ın cenazesi öğlen namazına mütakiben kılınan namazın ardından İbrahimpaşa Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir Ürgüp ilçesi Bahçeli Köyü halkından Yusufcan Hakk'ın rahmetine kavuştu. Merhum Yusufcan'ın cenazesi bugün gün içerisinde kılınan namazın ardından Bahçeli Köyü'nde toprağa verildi. Nevşehir Anadolu RTV olarak merhumelere ve merhumlara Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz.